Evet sevgili seyircilerimiz, şimdi de geldik en renkli köşelerimizden bir tanesine. Biliyorsunuz Barış'la Türkiye'nin Sesi programımızın yurt içinde temsilcileri var. Her hafta sizlere ekranlarımıza getirdiğimiz Orta Karadeniz'den yine güzel görüntüler hazırladık bu hafta. Orta Karadeniz temsilcimiz Sefer Koyun sizler için yine harika görüntüler göndermiş. Evet, Orta Karadeniz'e gidiyoruz. Yörükoğlu Mobilya'nın katkılarıyla bu hafta Orta Karadeniz'den mükemmel görüntüler var.
Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Ben adım Davut Toygar, e, firma sahibiyim, yani sahiplerinden bir tanesiyim, öyle söyleyeyim. Bizim firmamız aile şirketi şeklinde. Babam, kardeşim ve ben işletiyoruz. Yanımızda sekiz on tane elemanımız var. Stajyer elemanlarımız geliyor. İşte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Memleketimize bir şeyler yapmaya çalışıyoruz yani. Yatırım yapmaya çalışıyoruz, üretim yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Kazancımızı üretime çevirmeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Sizi
Mobilya firmasının esas kurucusu bin dokuz yüz seksen birden beri çalışan, bunlar da çocuklarım Süleyman Toygar.
çok güzel. Demek babanız
Evet, babamla beraber.
Evet.
biraz daha yakın durursanız şöyle, e, baba
<laughs> bin dokuz yüz seksen birden beri burada Vezirköprü'de küçük atölyemizde imalat yapıyorduk.
hep sipariş üzerine mi çalışıyor?
Hep sipariş üzerine. Sipariş, bizim siparişten başka bir işimiz olmaz yani. Hep işimiz sipariş. İşte otuz yıldır aşağı yukarı bu işte siparişine çalışıyoruz. Bu kereste fabrikasının, e, sultan fabrikasının burada olması, bizim malı ucuz alıyoruz. Ve ucuz aldığımız için malımızı da ucuz çıkartıyoruz. Kaliteli ve ucuz mal çıkartıyoruz. Bu da tabii Ankara gibi, efendime söyleyeyim Bursa gibi yerlerden mutfak dolabı, yatak odası gibi e, siparişler gidip alıyoruz, yapıyoruz. Bu laminat kapağının kenarını bükme makinesi. Bu makine. Şurada sistemleri var. Buradaki sistemler e, kapağın kenarını büküyor. Isı, bu yine ısı beş yüz derece ısınıyor.
beş yüz derece.
beş yüz derece ısınıyor. Isındıktan sonra burada bu paletler ağır ağır bu parçayı çekiyor.
Yatak odası dolabı.
Evet, bir saniye.
Bu.
Tek, tekrarlar mısınız onu?
Bu raylı, raylı bir yatak odası dolabımız bu. İki, iki kapaklı raylı. Gizli çekmeceli içeriden. Böyle gizli çekmeceli. Şimdi bizim sipariş olduğumuz için malımız burada durmaz.
Yapıldığı gibi gidiyor.
Yapıldı, hemen anında müşterimize teslim ederiz.
Sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Şimdi güzel bir atölyeniz var, iş yeriniz var. Teknolojiye uygun, makineleriniz harika. E, amacınız da sürekli zaten e, bir şeyleri daha ileriye doğru büyütmek.
İleriye, ileriye, devamlı ileriye bizi büyüt.
Daima büyüme, büyüme.
Büyüme.
Yani gördüğüm kadarıyla büyük düşünüyorsunuz.
Biz şimdi e,
Peki bu arada yani müşterilerinize ne gibi bir hizmetler sunuyorsunuz? Bu siparişler size nasıl ulaşıyor, nasıl götürüyorsunuz? Bu konularda çalışmalarınız hakkında bilgi verir misiniz?
biz şimdi müşterilerimize diyelim ki örneğin Samsun'a bir iş yapmışım. Yaptığım iş güzel olduğu için çevredeki konu komşu hemen işin devamını, siparişini veriyor.
Evet, Allah yardımcınız olsun.
Amin.
Barış, Barış'la Türkiye'nin Sesi programı olarak biz de sizlere başarılarınızın devamını, Vezirköprülerin bir şeyleri duyup bu e, röportajımızdan bir mesajlar almasını dileğiyle diyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. İnşallah, inşallah.
Evet. Peki, teşekkür ederiz.
Ben biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bize teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah razı olsun. Bütün halkımıza saygı selamlarımızı sunarız. O çünkü onların desteğiyle biz buralara geldik. Onlara çok minnet borçluyuz yani. Vezirköprü halkına ve çevre tüm müşterilerimize, tüm halkımıza yani.
Yani gücü, desteği, çalışmaya onlardan alıyoruz diyorsunuz.
Gücü milletten alıyoruz. Başka nereden alıyoruz? Yani çalışıyoruz. İş getiriyor bize, bize iş getiriyor.
Kapımız onlara açık.
Biz de çalışıyoruz. Efendime söyleyeyim, e, dürüst, düzenli olarak çalıştığımız için milletimize teşekkür ederiz yani. Bize destek verenler. Onların desteği bize. Başka bir şey yok yani.
Yaylanın çimenine.
Bir yerde bu aracınızı gördüm. Bir zannedersem B M C kamyonun üzerinde e, faal vaziyette, e, işte kliması, e, jeneratörü gibi.
Jeneratör.
E, biraz onlardan, arabanın yapısından bize daha geniş bahseder misiniz?
Ee, aracımızda e, morg var. En önemli olayı morgu var. Morgda bekletme, cenazeyi bekletme. Yani köy yerlerinde uzaktan gelenler için. Mesela köyde işte babası vefat ediyor, annesi vefat ediyor, işte çocuklar Almanya'da oluyor, İstanbul'da oluyor. Aracın içinde olan morg da yirmi dört saat, bir gün, iki gün isterse soğuk bir şekilde cenazesini bekletebiliyor. En büyük özelliği de bu. Artı e, bunların içinde iki yüz litrelik temiz su tankı var, iki yüz litrelik atık su tankı var, jeneratör, klima isteğe göre her şeyini monte ediyoruz. Evinin önüne çektiği zaman çok rahatlıkla cenazesini kapalı bir yerde yıkama imkanını sunuyor.
Suyu falan kendisi ısıtıyor değil mi?
Suyu, her şeyi kendisi ısıtıyor. Hiçbir şeyini sadece su dolduruyorsunuz. Hepsi bu.
O, o çok güzel, enteresan.
Sadece su dolduruyorsunuz. Büyükşehir belediyelerine yaptık. En büyük e, Sinop Belediyesi'ne yaptık. Üç tane araç. Kendi ilçe, beledi- ilçe belediyemize yaptık. E, Asarcık'a yaptık. Samsun civarında Çarşamba'ya yaptık.
Peki e, bu e, aylık üretiminiz e, ne kadardır? E, kapasite olarak e, Türkiye'nin nerelerine bu hizmeti verebilirsiniz?
Şimdi e, bu işi yapan Türkiye'de büyük firma olarak beş firma var. Büyük sayabileceğimiz. Ama biz bu ilk beşin Allah'a şükür ilk üçüne oturduk.
O çok güzel.
Ama bir, tabii ilçe gibi bir yerde zor oluyor ama ne kadar da zor olsa biz bunu başardık. Gerek internet sitesinden olsun, yazdıkları zaman dışarıdan <clears throat> mesela şöyle bir şey diyeyim. Geçen Almanya'dan bir müşterimiz ulaştı bize. Kendilerine on bir tane araç verdik biz. Köylerine, hayırlarına, kendi bir dernekleri varmış. O dernek aracılığıyla on bir köye hayır yaptı arkadaşlar. Biz de elimizden gelen gayreti gösterdik. Yıllık imalat olarak yıllık <clears throat> hemen hemen yüz civarında rahat çıkar. Aylık işte talebe bağlı, isteğe bağlı. Ne kadar istek olursa biz de o iş üzerine o kadar çok yoğunlaşıyoruz. Elimizden gelen gayreti gösteriyoruz.
Peki e, bir cenaze aracı tam teşekküllü ne kadar bir zaman e, siz hazırlayabiliyorsunuz? Ne kadar sürüyor?
Tam teşekkürlüsü bir haftada biter bir tanesi.
Bir haftada bir araç bitiriyorsunuz.
Biter.
Kaç liraya mal oluyor?
Şimdi eski model bir araç alıp bunu komple bakımını yapsa, bir köy yapsa diyelim biz, on beş ila yirmi milyar arasında değişir. Çekici olanların fiyatları şu anda on bin, on iki bin, on beş bin arasında değişiyor.
İstek durumuna göre değerlendirme yapıyorsunuz.
İstek durumuna göre değişiyor.
Peki e, Barış'la Türkiye'nin Sesi programını e, izliyor musunuz?
İzliyoruz.
E, herhalde beğeniyorsunuzdur.
E, tabii ki.
Peki bir izleyici olarak e, Barış'la Türkiye'nin Sesi programından istek ve talepleriniz e, var mıdır?
Bizim e, talebimiz olacak bir şeyimiz olmaz. Biz sizin yaptığınız programları seyrediyoruz, izliyoruz. Bütün programlarınızda başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Biz de Barış'la Türkiye'nin Sesi ekibi olarak sizlere teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. E, Vezirköprü gibi bir ilçede bu sanayinin daha da büyümesini diliyoruz.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Yay.
Years ago, when I was younger, I kinda liked a girl I knew. She was mine, and we were sweethearts. That was then, but then it's true. I'm in love with a fairy tale, even though it hurts.